Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar parkur çekiyorum arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorum.
Kesin Demir böyle çekmiştir.
<laughs> Kesin Demir hile yapmıştır. Evet arkadaşlar, devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 5 like. Arkadaşlar bakın. Biz böyle bir şey gördük abi. Parkura geçtiğimizde arkadaşlar siz de isterseniz yükleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi envanterimizde bunlar vardı arkadaşlar. Ciddi yani. <laughs> Parkurun kolaylığına bak.
Tamam, şimdiden blok kullan.
<laughs> Ah.
Ciddiyim bu arada, şimdiden blok kullan.
Parkuru mu bitirmek istiyorsunuz? Al.
<laughs>
Veya en basit parkur olabilir bu parkur. Blok koyulmuyor.
Yemin et.
Biz Allah'a <laughs> ya. Ay bu oyunu yapımcısına o kadar geç. <laughs> Biz gerizekalı çıktık ya, ben ayarlarım onu.
Aa, macerayı hayatta kalma yapma.
İşte biliyorum. Yok, ondan değil.
Evet.
Bak, kumanda kontrolü değil, blok eket. Yok bu arada cidden maceracı değil, o hayatta kalma olmalıydı.
<laughs>
Varsayımda kalsın. Tamam. Bakın. En basit parkur. Aa bak koyuluyor. Dünyanın en basit parkuru. Tamam, bitti.
Yani burayı da şurayı da <laughs> atlayamayacaksın şimdi.
<laughs> Boşu boşuna blok harcayalım.
<laughs>
Evet, bir bölümü geçtik arkadaşlar. Çok basit oldu. Pro oyuncu olduğum için. Buraya ben blok harcamayacağım. Kendi başıma geçeceğim.
Geçemezsin.
Bu arada ciddiyim.
Birinci geçildi.
İkinci geçemedi.
Bir tane blok koy, bir tane blok koy.
<laughs> Tamam. Bu arada bu zor.
Ha, koy buraya bir tane blok.
Zor bu.
Şimdi bak atlayamayacak. Ha, tamam. Oha, bu arada kırılıyormuş lan. Şuraya da koy birkaç tane.
Yeterlidir. Yeterli değildir ama. Olsun.
İşte buraya da blok koy. Mallık yapma.
Cidden oraya da blok koyalım. Bloğu elime alamıyorum. O kadar yani. Daha fazla eline alamayan, yanlışlıkla blok koyan biri zaten bu parkuru yapamaz ki.
Evet, çocuk da eline. <laughs>
<laughs> Daha elime blok alamıyorum yani. Nasıl parkur yapayım?
Tamam. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 2 dakikada ikinci parkurumuzu da geçtik.
Var kesin böyle hile yaparak geçti o.
Üçüncü parkur. <laughs> Demir gibi bu arada Demir ile yaparak geçti. Abi oyunu bitirmek mi istiyorsunuz? Nerede abi? Burada mı bitiriş? Tamam. Gel.
Koy 1000 tane.
Blok. Gel bitirelim oyunu. Madem oyun artık blok koymamaya başladı. Tamam bitti. Ah. Neden parkur bitirmek istiyorsun?
38 tane kaldı mal. Lan önünde 1000 tane parkur var.
Evet, evet. Merdivenler dedi.
Evde mi anne?
Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu geçtik. Şimdi sıra taşta. Taşı da geçtik.
Hadi geç bakalım taşı. Zaten bebek oyuncağı.
Yani dünya en kolay parkuru diyebiliriz biz buna.
Yani kuvars bloğu. Çık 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 çık.
Evet. Dünyanın en basit parkuru.
Bitti. 31.
<laughs> Bir yerde bir ha.
Sen de geçtik, buza geldik. <laughs>
Ne oynuyorsunuz Allah için?
Minecraft. Buz kolaymış ya.
Şimdi
<laughs> Kolaymış der demez. Oha! Buzun üzerinde yürüyemiyorum bile.
<laughs>
Baksana iki kere basıyorum.
çocuk kolay dedi. <laughs>
Oha! Lan! Buzun yüzü...
Lek nazar değdirdim mal. Aa kırılıyor.
Ne sandın?
Çünkü dünyanın en kolay işini yapamıyorsunuz yani.
Şöyle.
Bunu ben bir saniyede yaparım.
Şöyle. Bir saniye. Git yükle Minecraft yap bir saniyede haydi.
Yaparım.
<laughs>
<laughs> Yap.
Yaparım.
Sen de Minecraft yüklemeyi biliyor musun?
Evet biliyorum tabii ki.
Tamam yükle o zaman.
Yüklemiştim hatta sildim. Çok sıkıcı geliyor bana.
Niye? Ben de
Bilmiyorum, sıkıcı yani. Blok kırmaktan ve oyun oynamaktan başka ne yapıyoruz yani, çok sıkıcı.
git mod yükle. Madem çok sıkıcı git mod yükle.
Mod yüklemek de çok sıkıcı. Yükledim zaten. Çok sıkıcı geliyor ya. Çok saçma bir oyun.
Zaten sıkıcı. Minecraft sıkıcıymış.
Sıkıcı sana göre eğlenceli.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu parkurda geçtik. Abi çok zor zorlanıyorum ama olsun yani. Aha.
Arkadaşlar için değer.
Çok zor zorlanıyoruz ama sizin için değer arkadaşlar. Aa bak. Burada blok kullan.
Bu kedi kaçıyor mu Süleyman?
Hangi kedi?
Şurada.
Nerede? Evet kaçıyor. Galiba bilmiyorum. Tamam. Bakın. Dünyanın en basit parkuru olabilir bu parkur. Ben kafamı var ya. Bir benim kafama vurabilir mi?
O kedi ne?
Tamam.
Niye durmuş orada ölü gibi?
Hangi?
Vurdum.
Ben nereden bileyim?
Hayır o.
Buradan.
Hilal.
Buradan.
Vay özürlü beyin.
Yere
<laughs>
<laughs>
Aha. Daha Minecraft'taki parkuru yapmışlar. Tamam.
Vay özürlü beyin, bunu koymayı başar. <laughs> Vallahi kalmadı çocuğun.
Ben zümrüt zenginiyim. O kadar zümrütüm var ki. Şey yapıyorum.
Zümrüt bloğu koydu adam.
Zümrütleri bir tek bak. Zümrütleri bir tek bunu koymak için yapmış ha. Şu an unutmuş mal ya. Abi oyun yapımcısı şu anda bu videoyu izliyorsan düzelt.
Sonuncu.
Aa, YouTube parkuru. Bu parkur cidden çok zor bu arada. Ben bu parkura geçtim.
Dene. Kesin cicik. Aa, çok basitmiş.
Aa, çok basitmiş lan.
Aa. Ne dedim ben?
Oraya tamam.
Ay çok zordu mu?
Vay cidden. Ha, zordu lan bu. Heh.
Mah atlayamadım bile. Koy direkt bu oyunu bitir.
Neyse. Abi dünyanın en kolay parkuru ya. Sizlere de öneriyorum. Çok basit. Bloklar beleşten. <laughs> Bloklar beleş.
<laughs>
Yani isteyen yükleyebilir. Bloklar beleş. <laughs> Cidden bu arada ben malım ya.
Al anlamaz çocuk mal olduğunu ya. Zümrüt blokları bile bitirdi. O kadar koydu ki çocuk.
Oraya içmiyor. Buraya koyacağız.
<laughs>
<laughs> Tamam anne. Evet arkadaşlar. Buraya da geçtik çok basit bir şekilde.
Buradan da yani düşersen. <laughs>
Ayağımıza kadar getirelim. Boşuna mı koyuyoruz? Bizim bir omuz bitti bitecek abi. Bitti bitecek.
Cidden kaç tane? 27 tane.
Daha merdivenlerimiz var. Tamam anneciğim, bir dakika.
Bitti.
Bir dakika.
Verir misin?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir yer bulduk. Burası neresi?
Çocuk o kadar maldı ki bunu kırdı.
Bak oyunun yapımcısı buraları kırmış. Yaparken.
Game moda gir lan. Sıkıldım ben.
Niye? Evet, daha buranın bir tek bu değil.
Gelsene.
Bakın daha şeyler devam ediyor.
Cidden bu sonuncu parkur mu?
Buralar var.
Oha.
Bakalım. Uy.
Baya kolay.
Kolay.
Mış. Bir tane blok koyarsan geçersin bu arada. Gördün mü?
Burası cidden kolay çıktı lan.
Çok kolay. Şimdi kolay dediği için düşer.
Bu arada cidden kolay geçti.
Dedim ben sana.
Keşke buradan başlasaydık ya. Hiç blok harcamadan geçtik abi. Burası neyse biz buraya geçmeyeceğiz. Aa, ama ikide bir butona basmak zorunda kalacağız.
İkinciye geç.
Nedir?
Nedir? Işık taşı tozu koy.
Ay, aa.
Işık taşı tozu vardı sende. Koy ondan.
Tamam. Işık taşı var burada. Işık var burada.
Ama ışık yok, ben göremiyorum. Cidden göremiyorum.
Ya ışık taşı tozu yok bu arada.
İşte o deniz feneri.
Aa, bende varmış.
Neyse hadi.
Şöyle koyayım bir tane.
Ha, cidden hala gözükmüyor.
Hiçbir fayda etmedi bana.
<laughs>
Çık. <laughs> Çık abi çık. Bir dakika zümrütlerle çıkalım. Zümrütler bitince onu kullanırız. Yani görmüş olduğunuz gibi dünyanın en basit parkurlar yani. Beleş blok. Beleş geçeyim. Çok merak ediyorum bitince ne olacak.
Beleş beleş.
Rengarenk yazmış.
Hain bol.
Oha, rengarenk.
Rain.
Bu var. Aa, bak bu parkur güzel abi. Aa, çok zor. Aşırı zor.
Wow.
Bir blok sadece var. Abi cidden çok zor bu arada.
<laughs> Ne sıcak sana be.
Gel. Gel yap.
Ver.
Yok.
Ya.
Git ya telefonunu getir.
Annem de ver.
Verir verir.
Ciddiyim bu arada vermez. Mal gibi bin tane taş harcadım.
Taş mı bu? E zaten ben taş harcadım.
<laughs>
Zaten ben taş harcadım ha. Bu taş zaten. Ya bal demeyi kes lütfen. Seni evden kovarım.
Ama mallık yapıyorum, ne yapabilirim yani?
<laughs>
Bir insan mallık yapmaz, mallık yaparsa ne diyebilirim?
Mal deme.
<laughs>
Hiçbir şey deme.
Tamam, o zaman sana hiçbir şey demiyorum ben. Sonsuza kadar sana hiçbir şey demeyeceğim. Çünkü mallık yapıyorsun hep.
Evet.
<laughs>
Sıra bunda.
Kocaman.
Evet. Bundan sonra videomuzu bitiririz.
Kocaman. Kocaman. Neyse hadi.
A, balık. A, buradan düşünce bir daha çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Tamam. Balık, biraz balık yiyelim.
Balık öldü. Ya.
Öldü lan. Balık değil ha, sen öldün.
Nerede? Lan yemek nerede? Neyse ya, boş ver.
Yemek vermedi zaten, vermedi. Aa, 60 ile 4'ü birleşti. 60 zümrütle 4 zümrüt.
Zümrüt zaten ona zümrüt zaten ha.
İşte birleştir onları.
Artık 3 oldu, 4 değil, üzgünüm.
Yani.
Yanlış. Yanlış. Yanlış cevap.
Asıl senin için yanlış cevap. Bak 2 oldu ya.
Senin için yanlış cevap. 0 oldu.
Bak 0 olunca nasıl yanlış cevap olsun? Wow. <laughs> Gerçi doğru, sana bir şey demeyecektim, doğru.
Bana bir şey dedi.
Oo. Bu arada şeylerden koy, onlardan.
Bana bir şey dedi.
Daha var. Bunlar önemli bu arada.
Bu arada önemsiz.
Aynen, ışık yansıtacaklar önemli.
Değil.
Şimdi düşün buradan düştün.
<laughs> Ay giderim kendimi gezerim ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş oldunuz ki serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Tamam lan, videoyu uzattın lan, kapat artık.
Tamam, sadece göstereceğim. Ne kaldı? Şimdi biz bunu geç. Aha! Lan tabelalar kaldı sadece.
I am sorry.
Ne be?
Nine to bed. Diva. Ne diyor lan bu?
Ay geçemiyorum.
<laughs>
What? Ha bitti. Bitmedi bu arada. Hadi devamı var.
I am sorry. I am sorry.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde bunları yapacağız. Bak o bu arada burada çok var.
Ama hepsi I am sorry içeriyor.
Hayır. <laughs> Bak.
Ciddiyim orada.
Neyse arkadaşlar, videomuza like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.